Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün ee, Spike'ı bin kupaya kasacağız. Gördüğünüz üzere burada altı yüz altmış altıdan bine kadar kasacağız Spike'ı. Bu videoyu olabildiğince kısaltmaya çalışacağım. O zaman uzatmadan ilk videomuzda, ilk maçımızla başlayalım. Bismillah. Hemen şuradaki kutulara gideceğim. Bu Barley'i indireyim iki dakika. Bot galiba. Gerçek oyuncu değil Barley. Şu kutuyu alacağım. Şu El Primo'yu da almak istiyorum. Ulti kullanmayacağım boşu boşuna. Zaten öldüreceğim onu. Tamam. Bu da tamam. Şunları alırsak şu kutuyu sevinirim. Şuna ulti kullanabiliriz. Hop o tamam, aldık, no problem. Tamam ya, bu, bu eli aldık. Bu el botlarla oluştuğu için kolaydı. Dur şunu da alacağım. Kaçma ama. O fena vurdu, dur. Şurada. Oh oh, sen gelme, sen dur. Heh, kolaydı lan. Şurada bu büyük ihtimalle. Aa, burada değil. O şuradaki çimlerde. Diğer onun altındaki çimde büyük ihtimalle. Aa, gitti mal. Toz bulutlarını öldü. Hemen baş diğer maça geçeceğim hemen uzatmadan. Hoppa. Evet, diğer maçımızdayız. Bu sefer full gerçek oyuncu geldi. Umarım umarım artı alabilirim. Başladık. Şöyle şurada da biri var. O Kaze bu. Kaze'ye çok yaklaşmasak iyi olur. Tamam. Şu Rico. O kaç tane Kaze var ya? Şuradan şuna şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunu al, alıp kaçacağım, karışma bana. Tam onu alırım ben, o Kaze'yi alırım. Dur, o bana atlamasın. Ah. Anne. Oo. Bak bu kötü oldu işte ya. Ultiyi kaçırdım son anda ya. Of. Neyse. Artı da eksi de almadık. Sıfır, sıfır kupayla devam ki. Evet. Of. No problem. Alırız alırız. Kendime güveniyorum. Şu Mina çok sıkıntı.
Şu kutuyu alalım. Bir şeyimiz olsun. Şöyle şuradan yolla ona. Arkadaşlar bu arada hedefimiz şu anki güncel hedef elli abone olmak. elli abone olunca artık canlı yayınlar açabildiğimiz için neler neler yapacağız. Bir de elli abone ol, otuz abone olduğumuzda izleyicilere özel bir şey hazırlayacağım. Shorts videosu, kısa video. Onu atacağım. Ee, umarım oluruz arkadaşlar. Benim en büyük hedefim, şu Kenji'yi öldürelim. Benim en büyük hedefim bir milyon abone. Şu anki en büyük hedefim bir milyon abone. Ama onun için bayağı bir işte YouTube'u bırakmamak lazım. Çoğu kişinin hayali. Zaten neredeyse herkesin hayali ünlü olmak. Benim de öyle. Kaçtı o? O, o, o. Fena vs ben onu alırım, onu alırım ben. Hop şöyle bir vuruş yapalım. Hasar yedi ama ölmedi o. Kaçtı ya. Kaç o. O bizi yer. Şöyle ultiye atak. Kaçtı. Bu da bu biliyor yerimi. Şöyle. Şöyle bir şeyler yapacağım. Bunu almam lazım. Arkadaş sen bilirsin. Hareket yapıyor. Al al al. Rushlıyor bir de var ya, çok komik. Şuradaki Edgar mı? Edgar nanay. Üstüme atlarsa o Edgar. Vur vur. Abi nasıl ya? Dolmadı ya. Şaka gibi cidden ya. Neyse iyi iyi artı aldık yine. Devam ki devam ki devam ki. <clears throat> Böyle devam edersek oluruz umarım. Ama bizim birinci olmamız lazım. Bir, bir tane mermi de mi değmez? Oraya girdi o. Buradan şu kutuyu alayım hemen. Orada Kenji var. Şu Kenji'ye o kutuyu aldırmayacağım dedim diyecektim de. Kaçtı. Bir de gülüyor. Gel buraya. Kaç tane Kenji var? Şöyle şunu. Allah. Lan git. Hadi. Hadi ağlama.
üç eksi yedirdi bize ya. Of. Arkadaşlar bir lavaboya gidip geldim. Devam edelim. Umarım bu arada ses gidiyordur. Kayda yeni Play Store'dan yükledim kaydı. Test etmedim ses gidiyor mu gitmiyor mu diye. Umarım gidiyordur, bilmiyorum. Let's go. Şu Kenji A F K mı değilmiş. Hadi. Hadi gel. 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 Oradan fena mevzu dönüyordu da. Bana mı gelecek? Tamam, o gelmedi bana. Ben şuradan o, Allah geliyor bana. Gelme. Tamam. Şuraya bir bakayım mı? Oo, oha. Orada kim lan o? Darryl var. Pearl müydü? Pearl, Pearl. Aa! Ya bu ne ya? Of, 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 of. No problem. Devam ki, devam ki, devam ki. Galiba bu tur yedi yüz kupaya kadar bunu bölüm bölüm çekeceğim galiba. Part bir, part iki, part üç diye. Çünkü çok uzun olur diğer türlü. Şu kutuyu alacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Aldım. Bu sefer çok rushlamaya oynamadan şey yapacağım yani. Çimlerde pusacağım, diğer çeşit olmuyor derken direkt rush'a başladık. <laughs> Bu ne ya? Alışkanlık olmuş, geliyor bak. Oo, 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 oo. Bu bizi alır. Şurada biri var mı? Tamam. Kardeşim bak git. Ağlarsın sonra. Gel buraya. Ne oldu? <laughs> Bot. Neyse burada bekleyelim biraz. Adam falan bir hareketlilik olunca devam edeceğim ben. Arkadaşlar daha yeni durdurdum. Fena savaş çıktı burada. <clears throat> Allah fena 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 bir şeyler oluyor. Bir tane daha YouTuber var. <laughs> Yedemine Bozon mu ne? Ay geliyor. Hoppa hoppa. Oha ne diyor oğlum, ne diyor lan? Neyse no problem, dördüncü olduk yine.
Buradan kazanamadık. Az önceki videomda shorts videosu arkadaşlar, iki tane bal kabağı kutusu açtım ve e, iki kostüm çıkmıştı. Onları söylemeyeyim. Şu şey uzun video, yedi dakikalık video olarak attım, puanladım ve oynadım, maç oynadım, onlarla izleyebilirsiniz. Kanalımda şu anda daha yeni attım. Şöyle duracağım ben. Çok kasmadan. Şunu bir kaçtı ya. Kardeşim bak. Tamam. Ben de şarkı söyleyeyim bari, ne yapacağım. Yes Michael Jordan. Ey George versene borç, olmaz Michael. Bende de yok. Arda eşek kara şimşek arabanın la. Oğlum vurma lan. Vurma oğlum, vurma lan. Allah Allah. Bu son turum arkadaşlar çünkü süre yetmedi. Çok kasamadık. Büyük ihtimalle bunu da atmayacağım kasamadığımız için. Oh my god. Oh my god. Oh my god, it's morning. Oh my god. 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 Da, da, da. Oh my god. Oh my god. Oh my god. El ele minnoş minnoş minnoş, el ele minnoş minnoş minnoş, el ele minnoş minnoş minnoş, le minnoş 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 minnoş, el ele minnoş minnoş minnoş, el ele minnoş minnoş minnoş, ele ele minnoşum minnoş, ele ele minnoş minnoş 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 minnoş. Oh yeah. Ele ele minnoş minnoş minnoş, ele ele minnoş minnoş minnoş. Bu ne ya, yargı dağıttım ya. Ben neyim ya?
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok kötü bir video oldu. Bunu söyleyeyim. Kesin kimse de buraya kadar izlemeyecek. Bunu da biliyorum. on görüntülenmesi falan oluyor bir videom. Öylesine atıyorum ben de. Ne ne yapayım. Önceki zaten balkabağı kutusu editi bayağı bir bir buçuk iki saat sürdü arkadaşlar. Umarım izlersiniz. Seviyorum sizi. Şimdi bunun part ikisini atacağım. Biliyorum düzenli video atmıyorum. Çok atıyorum da izlenmiyor da. Ama öyle canım sıkıldığı için atıyorum. Hadi görüşmek üzere.